Son günlerde ülkemizde peş peşe çıkan orman yangınlarından sonra tüm güvenlik güçleri gece gündüz demeden ormanlarımızın korunması için göreve başladı. Ciğerlerimizin yandığı şu günlerde güvenlik güçlerimizin yoğun bir şekilde orman yangınlarını önlemek adına başlatmış olduğu çalışmalar vatandaşı memnun ediyor. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis helikopteri İzmir'in tüm ilçelerindeki ormanlık alanlarda havadan kontrol yaparak şüpheli durumlarda il veya ilçe emniyet müdürlüklerine ileterek anında müdahale edilmesini sağlıyor. Bu kontroller kapsamında Ödemiş, Tire, Bayındır, Kiraz, Beydağ ilçelerindeki ormanlık alanları havadan kontrol ederek olağanüstü bir durumun olup olmadığı yönündeki kontroller devam ediyor.